Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden Ayşegül Hanım'ın hikayesini paylaşıyorum sizlerle. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım merhabalar. Kanalınızı uzun zamandır takip ediyorum. Ben de sizlerle hikayemi paylaşmak istedim. Eğer seslendirirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Sevgili Lale Hanım, bu mektubu yazmak belki de hayatımın en zor şeyi. Kelimelerle ifade etmekte zorlandığım duygularım ve içimde yıllardır birikmiş olan suçluluk duygusu var. Size hayatımda yaşadıklarımı, yaptığım hataları ve bu hataların nasıl sonuçlandığını anlatmak istiyorum. Çünkü artık inanın bu yükü taşımakta zorlanıyorum. İçimde ne var ne yok döküp belki bir parça da olsa rahatlayabilirim diye umuyorum. Adım Ayşegül. Şu an otuz sekiz yaşındayım ama sanki yaşadığım acılar beni daha da yaşlı gösteriyor. Hayatımda pek çok yanlış yaptım. Öyle hatalar ki dönüp baktığımda bunların sebeplerini çocukluğumda buluyorum. Her şeyin başladığı yer orasıydı. Küçücük bir köyde doğup büyüdüm ben. Ailemiz dışarıdan bakıldığında sıradan bir aile gibi görünürdü. Ama ailemizde ne bir sevgi vardı ne de bir sıcaklık. Babam hayatım boyunca en sert, en katı insan olarak kaldı gözümde. Duygusuz bir adamdı. Annemse sessiz, silik bir kadındı. Babamın gölgesinde yaşamayı öğrenmişti. Babam sürekli çalışır, eve geldiğinde ya yorgun ya da öfkeli olurdu. Asla bize bir gülücük göstermezdi. Çocukluğumda hatırladığım en baskın duygu korkuydu. Babamın eve gelmesini korkuyla beklerdik hep. Sessizce yemeğimizi yer, onun yanında asla yüksek sesle konuşmazdık. Bir gece ablamla odada sessizce oynarken babamın işten döndüğünü duydum. Ablamın gözü birden karardı. Elindeki oyuncak bebeği hızlıca yatağın altına attı. O an fark ettim ki ablam bile babamın varlığına karşı korku doluydu. Babamıza ses çıkarırsak yine bağırır dedi kısık bir sesle. Bu kelimeler içime işledi. O an anladım ki bizim evimizde yalnız ben değil, ablam da sevgiye muhtaçtı. İkimiz de bu evin içinde sanki yanlış bir adım atarsak cezalandırılacak birer mahkum gibiydik. O günden sonra ne ablam ne de ben oyuncaklarımızla sesli oynayamadık. Bir gün her şey değişti. Annemin başka bir adamla ilişkisi olduğunu öğrendik. O zamanlar altı yaşındaydım. Annem o gün sanki hiç tanımadığım birine dönüşmüştü. Babam annemi eve almamıştı. Kovmuştu onu evden. O an ne hissettiğimi tarif etmek çok zor. Sanki bir anda her şey elimden kayıp gitmişti. Annemi kaybetmiştim. Babamın öfkesiyle evde kala kalmıştık. Babamın anneme karşı beslediği o derin nefret bize karşı da büyüdü.
Annemle o olaydan sonra bir daha hiç yakınlaşamadık. Ne kadar çok görüşmek istesek de babam izin vermedi. Bir sabah ablam bana doğru eğilip fısıldadı. Annem geri gelmeyecek değil mi? Sanmıyorum dedim. İçimde büyüyen o korkuyu bastırmaya çalışarak sanmıyorum. Artık evde her şey daha kötü olacak diye ekledi ablam, gözlerinde yaşlarla. Bunu biliyorduk. Annem gittikten sonra evimiz daha da soğuk, daha da karanlık bir yer haline gelmişti. Babam artık sadece bir baba değil, bir gardiyan olmuştu. Eve geldiğinde her şey daha da sessizleşirdi. O evde büyümek, duygularını bastırmayı ve sevgiye olan ihtiyacını içinde saklamayı öğretti bana. Lise yıllarım da bu sevgisizlik içinde geçti. O dönemde arkadaşlarımın aileleriyle olan ilişkilerine baktıkça içimde büyüyen kıskançlık duygusu daha da artıyordu. Bir gün en yakın arkadaşım Aslı babasıyla konuşurken gözümde yaşlar birikmişti. Arkadaşım, babam ben ne istersem alır dediğinde içimde kopan fırtınayı kontrol edemedim. İçimde hep bir kıyaslama yapıyordum. Onlar sevilirken ben neden bu kadar yalnızdım? Babamın bir kere bile bana sevgiyle bakmadığı bir çocukluk geçirdim ben. Annem gitmişti. O da beni sevmemişti belki. Bu hislerle büyümek içimde derin yaralar açtı Lale Hanım. Üniversiteyi kazandığımda artık ailemden uzaklaşıp kendi hayatımı kurabileceğim bir noktaya geldim. Büyük bir şehirde okumaya başladım. İlk başlarda bu özgürlüğün tadını çıkarmak istedim. Ancak içimdeki o boşluk, o hala oradaydı. Ne kadar kaçarsam kaçayım, o çocukluğum, o sevgisizliğim peşimi bırakmıyordu. Yeni arkadaşlıklar kurmaya çalışıyordum. Ama her ilişkide kendimi geri çekiyor, sanki içimdeki yaraları kimse görmesin diye duygularımı saklıyordum. Bir gün yurttaki odamda yeni tanıştığım arkadaşım Zeynep bana döndü ve gülümseyerek "Aileni özledin mi?" diye sordu. Bir an ne diyeceğimi bilemedim. Hayır, pek sayılmaz diye geçiştirdim. Özlemek mi? Aileme karşı böyle bir duygu hissetmemiştim bile. Bunu fark etmek bile acı vericiydi. Zeynep başını eğdi ve kendi ailesinden bahsetmeye başladı. Babasının ona aldığı küçük hediyelerden, annesinin sabah kahvaltı hazırlıklarından, ona söylediği sevgi dolu sözlerden. Sözleri her söyledikçe içimdeki kıskançlık büyüyordu. Herkesin sahip olduğu o normal aile sıcaklığından ben mahrumdum Lale Hanım. İlişkiler yaşamaya başladım. Ama hiçbirinde aradığım sevgiyi bulamıyordum. Her ilişkimde bir şeyler eksik kalıyordu. Bana gösterilen sevgi bile bana yeterli gelmiyordu. Sanki her zaman daha fazlasına ihtiyacım vardı. İçimdeki boşluğu doldurabilecek bir şeyler arıyordum. Ama ne olduğunu bilmiyordum. Sonra Murat'la tanıştım. Murat hayatımda karşıma çıkan en güvenilir insandı. Onunla tanıştığımda ilk defa biri bana gerçekten değer veriyor gibi hissettim. Murat o zamana kadar tanıdığım erkeklerden farklıydı. Sakin, anlayışlı ve bana gerçekten ilgi gösteren biriydi.
İlk buluşmalarımızda kendimi onun yanında rahat hissediyordum. Onun yanında olmak bana güven veriyordu. Fakat içimde hala bir korku vardı. Acaba Murat, o da bir gün beni terk eder miydi? Ya da sevgi gösterdiği her şeyin ardında bir çıkar mı vardı? Bunu defalarca kez düşündüm. Bir gün Murat'la parkta oturmuş sessizce gökyüzünü izlerken bana döndü ve seni seviyorum Ayşegül dedi. Hayatımda gördüğüm en güzel kadınsın sen. O an ilk kez biri bana böyle hissettirmişti. Ama yine de cevap veremedim. Gözlerim doldu. Sadece başımı salladım. İçimde derin bir minnettarlık vardı. Ama buna karşılık verebilecek kadar güçlü hissedemedim kendimi. O an Murat'ın bu sevgiyi hissettiğinden ve hak ettiğinden emin olsam da kendimi bu sevgiye layık göremedim. Bir süre sonra evlendik ve iki çocuğumuz oldu. Başlarda her şey yolundaydı. Evliliğimizde hiçbir problem yoktu. Murat iyi bir eş ve iyi bir baba olmuştu. Çocuklarına bağlı, işinde başarılı bir adamdı. Ama evlilik ilerledikçe içimdeki o eski yaralar tekrar açılmaya başladı. Murat ne kadar mükemmel bir eş ve baba olsa da ben kendimi onun yanında yetersiz hissetmeye başlamıştım. Onun gösterdiği sevgiyi tam anlamıyla karşılayamıyordum. Çünkü hala çocukluğumun yaraları içimde kanıyordu. Murat işinde çok çalışıyordu. Sürekli iş gezilerine çıkıyor, eve geç geliyordu. Ben de evde çocuklarla ilgileniyordum. Ev işlerine koşuşturuyordum sürekli ama içimde derin bir yalnızlık hissediyordum. Murat'la aramızda mesafeler oluşmaya başlamıştı. O hala bana sevgi gösteriyordu belki ama ben o sevgiyi hissetmiyordum. Bir gün Murat'la bir tartışma yaşadık. İşten yine geç gelmişti. Ben çocuklarla bütün gün yalnız kalmıştım. Sinirlerim çok gerilmişti. Sürekli iştesin, seninle doğru düzgün vakit bile geçiremiyoruz diye çıkıştım. Murat bir an durdu, derin bir nefes aldı ve sakin bir sesle "Ayşegül, ben çalışmak zorundayım, bunu biliyorsun. Ben her şeyi ailemiz için yapıyorum" dedi. Ama ben o an bu mantıklı açıklamayı duymaya hazır değildim. Ailemizi düşünüyorsun ama beni düşünmüyorsun dedim. Gözlerim dolmuştu. Murat gözlerime bakarak ben seni seviyorum ama neden hala bunu hissetmiyorsun? Neden bana karşı hep soğuksun diye sordu. Bu sorunun cevabını o anda veremedim. Aslında bu soruyu yıllardır ben de kendime soruyordum. İçimde Murat'ın verdiği sevgiye karşılık veremediğim için bir suçluluk vardı. Ama aynı zamanda bu sevgi bana yetmiyordu. İçimde hep bir parça eksik kalıyordu. Tam bu sırada Selim girdi hayatıma. Selim Murat'ın eski bir arkadaşıydı. Onunla bir tesadüf sonucu yeniden karşılaştık. Selim başta sadece bir arkadaş gibi görünüyordu. Ama zamanla Aramızdaki ilişki değişmeye başladı. Selim bana uzun zamandır hissetmediğim bir sıcaklık veriyordu. Murat'ın yoğunluğu ve Selim'in bana karşı olan ilgisi arasında kendimi kaybetmeye başladım. Selim'in bana gösterdiği ilgi biliyordum ki yanlış bir yoldu. Ama maalesef dönüşüm olmadı. Bir gün Selim'le bir kafede buluştuk. Sıradan bir buluşma gibi görünse de ikimizin de farkında olduğu bir çekim vardı. Selim gözlerime derin derin bakarak seninle konuşmak bana iyi geliyor Ayşegül. Bunu hissediyorum dedi. Gözlerim Selim'in gözlerine kilitlenmişti sanki. İçimde bir çelişki vardı. Bir yanda bu yasak çekim, diğer yanda Murat ve çocuklarım. O an bir şey diyemedim. Sadece başımı salladım. Ama içimde bir karar belirmeye başlamıştı. Bu ilişkinin beni nereye götüreceğini o an bilmiyordum. Selim'in bana karşı olan ilgisi o anda tüm mantığımı bir kenara itmişti. Selim'le olan ilişkim bir süre sonra kaçamak olmaktan çıktı. Onunla buluşmalarım sıklaşmaya başladı. İlk başlarda sadece masum görünen sohbetler zamanla derinleşti. Artık birbirimize hissettiklerimizi gizlemiyorduk. Her buluşmada kendimi Selim'in yanında biraz daha kaybediyordum. İçimdeki o boşluğu doldurduğunu sanıyordum. Ama aslında her buluşmamız bana biraz daha suçluluk yüklüyordu. Bir akşam Selim evine davet etti beni. Eve gitmek bu ilişkinin geri dönüşü olmayan bir yola girmek demekti. Ama duramadım. Selim'e karşı koyamadım. Eşi ve çocukları evde değildi. Her şey sessizdi. İçimde hissettiğim derin suçlulukla Selim'in bana sunduğu sıcaklık arasında gidip geliyordum. O gece her şeyin değiştiği geceydi. Selim'in kollarında hissettiğim o anlık rahatlama bana tüm yaptığım hataları unutturmuştu. Ama eve dönerken İçimdeki suçluluk duygusu beni boğuyordu. Selim bana gösterdiği ilgi ve yakınlıkla çocukluğumdan beri hissetmediğim bir sevgi sunuyor gibiydi. Ancak her buluşmadan sonra eve dönerken içimdeki suçluluk ve pişmanlık daha da ağırlaşıyordu. Her adımda Murat'a ve çocuklarıma ihanet ettiğimi daha derinden hissediyordum. Bir akşam Selim'le buluştuğumuzda konuşmalarımız daha da ciddileşti. Artık sadece masum sohbetler değil, geleceğe dair hayaller bile kurmaya başlamıştık. Selim sigarasını söndürürken bana dönüp seninle her şeyi bırakıp gitmek istiyorum dedi. Gözlerim irileşti. Böyle bir şeyi hiç düşünmemiştim. Selim'in bu kadar ileri gidebileceğini beklemiyordum. Ne demek bu Selim? Her şeyi bırakıp gitmek de ne? Kalbim hızlı atıyordu. Selim gözlerimin içine baktı ve elimi tuttu. Ayşegül, seninle her şeyi geride bırakabiliriz. Çocuklarımızı yanımıza alıp yeni bir hayat kurarız. Gerçekten mutlu olabileceğimiz bir hayat. Bu kaçamak değil, gerçek bir ilişki olabilir artık. Bir an durdum. Bu sözler içimde yankılanmaya başladı. Ama o an aklıma çocuklarım geldi.
Onları bu ilişkiye nasıl dahil edebilirdim? Selim'le bir gelecek hayal etmek gerçeklikten çok uzak bir şeydi. Çocuklarımın yüzü gözlerimin önüne geldiğinde içimdeki suçluluk daha da ağırlaşıyordu. Selim, bu çok yanlış. Biz bu ilişkiye böyle başladık ve bu şekilde devam edemeyiz dedim. Ama dudaklarımdan dökülen bu kelimelerin ardında içimde bir çelişki vardı. Hem bu ilişkiye devam etmek istiyor hem de bir an önce her şeyi sonlandırmak istiyordum. Selim, yanlış olabilir ama doğru hissettiriyor dedi ve elini elime koydu. Bu yakınlık beni yine içine çekiyordu. Bir yandan mantığım bunun sonu olmadığını söylüyor, diğer yandan Selim'in dokunuşlarına karşı koyamıyordum. O akşam eve döndüğümde Murat yine geç gelmişti. Evin sessizliğinde otururken kendimi derin bir karanlığa gömülmüş gibi hissediyordum. İçimde fırtınalar kopuyordu. Ama dışarıdan her şey normal görünüyordu. Çocuklar uyumuştu. Murat kapıdan içeri girdiğinde gözlerime baktı. Yorgun bir hali vardı. Sessizce yanıma oturdu. Televizyonu açtı ama konuşmadı. Aramızdaki bu sessizlik gitgide daha da derinleşiyordu. İçimde kopan fırtınaları anlatamıyordum. Çünkü anlatmak bile bu ilişkiyi sona erdirmek anlamına gelirdi. Bir akşam Selim'le bir buluşmadan dönerken arabada telefonuma gelen bir mesaj tüm dengemi değiştirdi. Mesaj Murat'tandı. Eve ne zaman geleceksin? Bu kadar basit bir mesaj. Ama içimde bir çığlık kopmasına neden oldu. O an yaptığım şeyin ortaya çıkabileceğini, her şeyin patlayabileceğini düşündüm. Selim'e veda edip hızlıca eve döndüm. Ama bu korku içimde daha da büyüdü. Artık hem Murat'a hem de çocuklarıma ihanet ettiğimi çok ağır hissediyordum. Yaptığım hatanın sonuçlarından kaçamayacağımı biliyordum. Ama Selim'e karşı olan çekim beni her geçen gün ona biraz daha yakınlaştırıyordu. Ve o gün geldi. Her şey Murat'ın telefonuma gelen bir mesajı görmesiyle açığa çıktı. O sabah her şey sıradan başlamıştı. Murat evdeydi, çocuklarla ilgileniyordu. Ben mutfakta kahvaltı hazırlarken telefonuma gelen mesajı fark etmedim. Masada bıraktığım telefonu Murat aldı ve ekrana baktığında yüzü bir anda değişti. Selim'den gelen bir mesajdı bu. Seni görmek için sabırsızlanıyorum. O an kalbim duracak gibi oldu. Murat'ın yüzündeki o ifade hayatımda gördüğüm en acı dolu, en soğuk bakıştı. Dünyam başıma yıkılmıştı. Murat bana hiçbir şey sormadı. Bağırmadı, tartışma çıkarmadı. Sadece sessizce telefonumu uzattı bana. Bu sessizlik kelimelerden daha acı vericiydi. Murat, Yanlış anladın dedim. Ama sesim boğuk çıkıyordu. Gözlerine bakamıyordum. Gözlerimde yaşlar birikmeye başlamıştı. Ama ne dersem diyeyim Murat'ı kaybettiğimi biliyordum. Murat hiçbir şey söylemeden odadan çıktı. Çocuklar ne olduğunu anlamadan oyun oynamaya devam ediyorlardı. Ama ben orada o masanın başında hayatımın paramparça olduğunu hissediyordum. Murat'ın yüzündeki o hayal kırıklığı, sessizlik beni her şeyden daha çok yıkıyordu. Günlerce evde sessizlik hakimdi. Murat konuşmuyor, ben de yaklaşmıyordum ona. Her sabah uyandığımda o sessizlik boğuyordu beni. Murat beni affetmedi ama boşanmayı da düşünmedi. Belki çocuklarımız için, belki de bunca yılın hatırı için. Ama onun sessizliği evliliğimizin bittiğinin işaretiydi. Selim'le olan ilişkimi tamamen bitirdim. Onunla olan her buluşmamızın ardından hissettiğim suçluluklar artık dayanılmaz bir hale gelmişti. Selim de bu ilişkinin sürdürülemeyeceğini anladı. Ama bu ilişkinin sona ermesi içimde bir rahatlama yaratmadı. Aksine içimdeki boşluk daha da büyüdü. Selim'in bana verdiği o geçici sevgi içimdeki yaraları daha da derinleştirmişti. Artık ne onunla ne de onsuz yapabiliyordum. Selim'in ardından hissettiğim tek şey derin bir pişmanlık oluyordu. Murat'la olan evliliğimizse sadece kağıt üzerinde bir birliktelik haline geldi. Artık birbirimize hiçbir şey anlatmıyorduk. Murat'ın sessizliği, çocuklarımıza olan bağlılığı dışında bir hayatımız kalmamıştı. Artık kendimi affedemiyordum. Yaptığım bu hatanın bedelini her gün her gün yeniden ödüyorum. Çocuklarımın yüzlerine baktığımda onlara verdiğim zararı düşündükçe içim acıyor. Hayatım boyunca aradığım o sevgiyi bulmaya çalışırken en sevdiklerimi kaybettim. Murat beni belki bir gün affeder ama ben kendimi asla affedemem. Onun o sessiz bakışları beni her gün biraz daha eritiyor. Bu pişmanlık, bu vicdan azabı her geçen gün daha da ağır geliyor. Biliyorum ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu mektubu yazmamın tek nedeni içimdeki bu yükü bir nebze olsun hafifletebilmek. Lale Hanım, size bu satırları yazarken belki de bir umutla kendime bir çıkış yolu arıyorum. Kendimi nasıl affedebilirim? Bu kadar büyük bir hatayı nasıl telafi edebilirim? Kendime sorduğum sorular bunlar. Ama cevapları bulmak her geçen gün daha da zor hale geliyor. Yardımınızı istiyorum çünkü bu acıyla başa çıkamıyorum artık. Saygılarımla Ayşegül.
Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden Ayşegül Hanım'ın hayat hikayesini paylaştım bugün sizlerle. Kendisi evliliğinde yaşadığı, daha doğrusu yaşayamadığı duygularla başka bir adama kapılıp gitmiş ve daha sonra eşiyle kapıldığı adam arasında kalıp sürekli gelgitler yaşamış. Karar vermekte zorlanmış. Ben buradan kendisine bir psikolojik destek almasını tavsiye ediyorum. Çünkü çok sağlıklı düşündüğünü ve çok sağlıklı karar verdiğini göremiyorum maalesef. Tabii ki elbette aldatmak çok büyük bir suç. Fakat bu kadar gelgitler yaşaması normal mi sizce? Ve yaşadığı her şeyi çocukluğuna bağlaması. Artık otuz sekiz yaşına gelmiş bir insanın, bir yetişkin bireyin bence çocukluğundan sıyrılmış olması gerekir. Eğer hala aşağıya çeken durumlar varsa muhakkak bir destek alması gerekir ki iki tane pırıl pırıl çocuğu varmış. Onlara daha sağlıklı, daha verimli olmak için muhakkak destek almalı bence. Eminim sizler de benimle aynı düşünceye sahipsiniz. Lütfen yorumlarınızı ondan esirgemeyin. Sizin de Ayşegül Hanım gibi benimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınız, yaşanmışlıklarınız, kimseye anlatamadıklarınız varsa eğer, ben Lale buradayım. Lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.